Arkadaşlar tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste ne yaptık aslında? Vektör class'ı ile alakalı çeşitli örnekler verdik. Bunların gerçekten bir bizim tanımladığımız bir class yapısının içerisinde nasıl oluşturulduğunu ve bu class'ların inheritance olsun veya olmasın nasıl değerlendirildiğini, bunların adres bölgelerinin nasıl tutulduğunu ve içindeki değişkenlere nasıl eriştiğimizi aslında tartışmıştık. Şimdi bakın bu derste ben ne yapacağım? Gidip kendime bir class yazacağım arkadaşlar. Ne class'ı? Aynı vektör gibi davranan bir linked list oluşturacağım size. Yani bağlı liste. Biz bunu yaparken ne yapacağız aslında? Vektör class'ının, tabi S T L'i şu anda ayrı tutuyorum. S T L kısmı hariç geri kalan bütün özelliklerini burada gerçekleştirmeye çalışacağız. Amacımız ne? Aslında şu, pointerlarla, overloading mekanizmasıyla, yani polimorfizmle aslında bunların hepsini biz gerçekleştirebiliyor muyuz? Ya da burada adresleri gerçekten aktif bir şekilde kullanarak nasıl bir standart kütüphaneyi oluşturuyoruz? Aslında size onu göstermeye çalışacağım arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakın, önce geliyorum bir iostream kütüphaneme ekliyorum ve içinde std namespace'im var. Int main'in içerisinde fonksiyonu çalıştıracağım. Öncelikle bir size bir vektör class'ının bir örneklerini yapacağım. Vektör diyorum bakın buraya. Bunu eklemezsem arkadaşlar eğer vektörün ne class'ını kullanabiliyorum ne de onu görebiliyorum arkadaşlar. Burada da derleyici hatası alırsınız bakın. Hiç unutmayın bunu. Şimdi bakın normal standart bir uygulamanın içerisinde biz ne yapıyorduk? Hep gidiyorduk şöyle. Vektör türünden mesela integer türünden bir dizi tutmak istiyorsak bağlı liste şeklinde gidip V bir diyorduk. V bir dedikten sonra bir for döngüsünün içerisinde int i eşittir sıfırdan i <clears throat> sallıyorum burada beşe kadar i artı artı tanımlayıp burada elemanları nasıl ekliyorduk? V birin push back fonksiyonuyla ekleyebiliyorduk. Şu şekilde. Bunu yaparken temel amacımız ne aslında? Şu. Bu vektör dizisinin içerisine, tabi bağlı listesinin içerisine aslında eleman eklemek arkadaşlar. <clears throat> Ben bunu eğer okumak isteseydim ne yapıyordum? Integer i bu sefer demiyordum. Auto diyordum bakın burada i türünden. Burada V birin begin adresini V birin yani i eşit değilken V bir end adresine deyip i'yi arttırıyordum. Ve ben bu diziyi gerçekten yazdırmak istediğimde cout deyip yıldız yani içeriğini alıp aslında bunun endl'ye tıklıyordum bakın. <clears throat> Şimdi bakın bunu çalıştırıyorum bir. Derliyorum. Derledikten sonra terminalimde aslında ben bu kodların çıktısını alacağım. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş yazısını aslında burada görebiliyorum bakın.
Şimdi bakın, biz bunları kendimiz yapmak isteseydik, bir fonksiyon haline getirmek isteseydik nasıl yapardık aslında? Gidelim bir onu gerçeklemeye çalışalım. O yüzden bakın, bu örneğim burada kalacak. Ama ben ne yapacağım? Hatta bu örneğimi sileyim şöyle. Ben ne yapacağım? Kendime bir tane kütüphane yazacağım arkadaşlar. Bu kütüphanemde ne olsun? <clears throat> Vector linked list C P P diyorum bakın buraya. Aynı şekilde bunun neyini oluşturmam gerekiyor? Header dosyasını da oluşturmam gerekiyor. Vector linked list H P P'yi de buraya koyuyorum arkadaşlar. Şimdi bakın, header dosyasının içerisinde ifndef tanımıyla şöyle geliyorum. Vector linked list diyorum ve buraya gelip H P P'yi yazıp burada bir define komutu oluşturuyorum. Bunu yapmamdaki amaç neydi? Kütüphaneyi eğer ben bu şekilde oluşturursam arkadaşlar, bu sadece bir kere declare oluyordu. Bu ne demek aslında? <clears throat> Şu demek. Biz bunu çalıştırmak istediğimizde aslında bu kütüphaneyi include ettiğimiz yerde neyle karşı karşıya kalacağız aslında? Şununla. Bu declaration'ları bir kere yükleyecek. Yükledikten sonra da main içerisinde bir daha yüklemeyecek arkadaşlar. Zaten bizim bu standart iostream vektör kütüphaneleri için bakın neyimiz var? Böyle korumalarımız var. Ama biz bu kütüphaneyi kendimiz yazıyorsak bu kütüphaneyi yazarken, bunu gerçekleştirirken ne yapmamız gerekiyor? Bu ön işlemci komutlarını kendimiz koymamız gerekiyor. <clears throat> Şimdi bakın, main'in içerisinde şöyle geldim. Bir kere V S kodun içerisinde ne yapayım? Task'in içerisindeki type'ı shell'e çeviriyorum. Aynı mantıkla bakın burada task'in içerisinde bir tane daha dosya derleyeceğim için. Bakın burayı siliyorum. Bunu derleyeceğim için buraya geliyorum. Vector linked list C P P de buraya ekliyorum arkadaşlar. Ben bunu eklediğimde ne yapacak aslında? Ben her main'i çalıştırdığımda bu dosyayı da bu kütüphaneyi de derlemeye çalışacak bu fonksiyon. Standart aslında Visual Studio'nun içerisinde bunlar zaten yüklü. O yüzden bunları otomatik olarak yapıyor. Ancak bizim burada ne yapmamız gerekiyor? Bunların değerlerinin hepsini tek tek vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bakın. Eğer ben bunu yaptıysam bakın bu H P P'nin içerisindeki ifadenin içerisinde şöyle include diyorum bakın. Include'un içerisinde ben vector linked list H P P'yi buraya ekleyebiliyorum. Ben bunu eklersem eğer her eklememde zaten bunun içerisinde ne varsa aslında onu gerçekleştirmeye çalışacak H P P'nin içerisinde ve main'in içerisinde ben fonksiyonları kullanabileceğim arkadaşlar.
Şimdi bakın, gelelim şu header dosyasını bir yazmaya. Biz bundan önceki örneğimizde ne yapmıştık aslında? Bir kere şuraya gideyim. Yine include olarak bir iostream'e ekleyeyim. Bunu kullanacağım arkadaşlar burada. Zaten birazdan göreceksiniz. Using namespace std yazıyorum bakın buraya. Ve burada benim ne yapmam gerekiyor? Bir class declaration yapmam gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bakın, class declaration içerisinde benim oluşturacağım class aslında arkadaşlar liste class'ı olacak. O yüzden class list ifadesini buraya yazıyorum. İki noktayı koyuyorum. Şimdi bakın, ben bir önceki örneğimde nasıl yapmıştım? Burada gittim bir private section açtım ve private section'ın içerisinde aslında class <clears throat> node diye bir class tanımlıyorum. Bu aslında benim için ne? Nested type ifadelerine sahip aslında bir değişken türü oluyor. Bu bana ne anlatıyor? Aslında şu. Liste içerisinde node'lara sahip. Bu node'lar da aslında bunların adresini tutuyor demek oluyor arkadaşlar. Eğer bunların adresini tutuyorsa ben bir önceki adresini, şu anki adresini, bir sonraki adresini aslında burada detaylı bir şekilde öğrenebiliyorum. Ama bakın, bu node'un içerisinde biz sadece bunları yapmıyoruz. Bunların hem key, yani aslında anahtarlarını, hem de değişken değerlerini, yani val, value değerlerini aslında burada tutmaya çalışıyoruz. O yüzden bakın, burada private section'ın içerisinde benim ne yapmam gerekiyor? Int m val'i buraya koymam gerekiyor ve int m key'i de buraya koymam gerekiyor. Şimdi bakın, ben bunları koydum. Bunları koyduktan sonra bakın benim ne yapmam gerekecek? Bir kere burada artık biz dışarıdan aynı vektör yapısını taklit etmeye çalışacağımız için node yıldız türünden gidip bir pnext'i buraya public olarak koyuyorum arkadaşlar. Bunu neden yapacağım? Bakın, ben bu listeyi dışarıdan bir yerden geçmek istediğimde eğer bu class node'un içerisindeki node pnext, yani bir sonraki gideceğim adres public olmazsa ben buna ne main'den ulaşabilirim ne de başka bir kütüphaneden ulaşabilirim. Buna sadece kim ulaşabilir? Node'un kendisi ulaşabilir. List bile ulaşamaz arkadaşlar. List bile buna ulaşamaz. Nested type'ta hatırlamamız gereken en önemli ifade bu. İkincisi, ben buraya gelirken bunu list class'ı ile kullanacağım için bu class'ı friend olarak buna veriyorum. Bu ne demek? Aslında listin içerisindeki fonksiyonu ben node'un içerisinde kullanabilirim ve node'un içindeki fonksiyonu aslında listede görebiliyor olacağım demek oluyor aslında. Yani node listin içerisindeki fonksiyonları görebilir ve bunları kullanabilir demek oluyor bu. Aynı şekilde bakın, biz buraya bir constructor yazdığımızda int val değerini buraya koyuyorum. Int key değerini bakın buraya koyuyorum. Bu benim neyim? Aslında default olmayan bir constructor'ım. O yüzden bakın, ben bunu eğer buraya tanımlarsam ne olacak? Burada bir default constructor tanımı <clears throat> ben artık yapamayacağım arkadaşlar.
Şimdi bakın, benim buraya vermem gereken diğer ifade de, bunu tabi dersin ilerleyen kısımlarında vereceğim. Ben operatörleri de kendi mantığıma göre yazdırabilmem gerekiyor burada. Bu ne demek aslında? Bizim yükleme ostream ve istream sınıflarımızın içerisinde bulunan aslında bitwise operatörleri var ya orada. Yani in out operatörleri. O operatörleri de ben friend komutuyla aslında burada yüklemeliyim. Tabi bunları yüklemeyi biraz daha sonra yapacağım. Çünkü ihtiyacımız olduğu yerde eğer ki bunları eklersek siz de neden eklediğimizi ve nasıl eklediğimizi daha detaylı bir şekilde anlayabilirsiniz. Şimdi bakın, node'un içerisinde ben bunu gerçekleştirdikten sonra ne yapabilirim? Bir kere benim burada node yıldız türünden bir M P start değeri tutmam gerekiyor. Başlangıç adresimi bilmek için. Yine node yıldız türünden M P end null, yani aslında benim son karakterimi gösteren, null karakteri gösteren ifadeyi tutmam gerekiyor. Aynı şekilde node yıldız türünden M P end final element, yani aslında son adres benim normalde null karakter oluyor ya, bu null karakterden bir önceki adresi de burada tutmam gerekiyor arkadaşlar. Ve bunlara ek olarak size t türünden bir m size değerini burada içermem gerekiyor. Neden? Çünkü ben ne yapacağım? Aynı get size fonksiyonu vardı ya bizim. Vektörün içerisinde bir size'ı öğreniyormuş gibi gidip bu fonksiyonu çağırabileceğiz ve bu m size'ın içerisindeki ifadeyle aslında ben atama yapabileceğim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakın, bu bizim private tarafımız. Bir de bu class'ın içerisinde bakın bir public taraf var. Bakın, şu ana kadar yazdığım her şey listin, yani list class'ının private section'ında. Bizim de public section'ımız var. Bu public section'da bir kere main eğer listeyi yaratacaksak bunun constructor'ını listin public section'ına koymalıyız. Ve bu tamamen default olarak yaratabiliyoruz arkadaşlar bunu. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Aynı şekilde bakın, bizim neyimiz vardı? Push front diye bir fonksiyonumuz vardı bakın hatırlarsanız. Bunu ben ne yapacağım? Int val ve int key değeriyle aslında yaratacağım. Aynı şekilde bakın, bizim size'nin içerisinde get size diye bir fonksiyonumuz vardı. Ve bu constant olarak aslında bana sabit bir değer dönüyordu bakın arkadaşlar burada. Yani ben işte atıyorum v bir nokta size dediğimde aslında ben onun size'ını alıyorum. Push front dediğim şey aslında push back ya da push front önden eklenen aslında değerleri nasıl implemente ettiğimizi gösteriyor. Aynı mantıkla bakın void display diyorum buraya. Bütün elemanları göstermek istersen bunda constant bir bildirimle aslında yaratıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın, bunları verdikten sonra ben benim standart vektör fonksiyonlarım var. Bunlar neler? Bakın.
Bu standart fonksiyonlarım. Şuraya geliyorum. <clears throat> Benim bir kere node yıldıza geri dönmesi gereken bir begin fonksiyonumun olması gerekiyor. Bu bana aslında ilk adres değerini verecek arkadaşlar. Node yıldıza neden dönüyor? Çünkü M P start yukarıda tanımladığım ifadeler, M P end null ve final değeri aslında node yıldız türünden. Çünkü pointerların hepsinin sırasını bunlar tutuyor. O zaman aynı mantıkla bakın. Node c begin fonksiyonum olacak ve bu fonksiyon tamamen const tanımlı olacak. Hiçbir farkı olmayacak. Aynı mantıkla bakın, node yıldız end'im olacak burada ve node yıldız end fonksiyonunun içerisinde bir const olacak. Bakın biz buraya ekstra başka ne koyabiliriz? Şunu koyabiliriz. Node referansa geri dönen bir add fonksiyonum vardı. Hangi indekse ben değer veriyorsam ona atama yapıyordu arkadaşlar burada. Ya da o değeri bana geri döndürüyordu. Aynı mantıkla bakın. Node'un referans front değerini ben buraya verdiğimde ne yapıyorum? İlk elemanı alıyorum. Aynı şekilde node'un referans back değerini buraya alırsam eğer son elemanı ben burada elde ediyorum arkadaşlar. Ve benim ekstra olarak bakın burada verdiğim ifadede neyim vardı? Bir de operatör overloading'im vardı. Operatör overloading diyorum. Burada ben ne yapıyorum? Benim vektör sınıfımın içerisinde şu operatör aslında yüklü. Yani aç kapa parantez, yani dizi operatörü burada yüklüydü. Ben bunu nasıl kullanıyordum? Herhangi bir indeksi verdiğimde ben burada bu indeksin içerisindeki değerle bu çalışabiliyordu arkadaşlar. O yüzden onu da ben integer'a cast edip aslında buradaki değerlerde bırakıyorum. Bunu yapma amacım ne aslında? Tamamen şu. Ben bunun içerisinde integer türünden bir değer tuttuğum için bu operatörü çağırdığımda o indeksin değerini bulup o indeksin içerisindeki integer'ı, yani aslında mval değerini bana çıkaracak ve fonksiyona, yani main fonksiyonun içerisindeki yapıya verecek ve ben bunları da görebileceğim arkadaşlar. Şimdi bakın bu bizim tamamen H P P aslında header dosyamız ve bu header'ı biz ne yapacağız? Bir sonraki derste C P P'nin içerisinde aslında bunların hepsini implemente etmeye çalışacağız. Ve en sonunda ne yapacağım ben? Hem vektör sınıfını size göstereceğim hem de kendi yazdığım linked list'i göstereceğim. Aralarındaki benzerlikleri birebir anlatmaya çalışacağım arkadaşlar.